Başlıyoruz.
Olur olur bu arada, başlayalım bakayım. Bu neydi? Öyleydi. Tamam. Şeyleri iyi herhalde değil mi? Webcam yerleri falan. Evet Mehmet abi burada fişek gibi Mehmet abi.
Şimdi nasıldı? J.
Yıldırım gibi düşünmeyeceksin Mehmet abi burada.
Suat muhteşem oynuyor.
Düşünmeyeceksin.
Burada
Aklına geldi.
Aynen, o modda devam ediyorum.
inanılmaz yani. Böyle nasıl oynuyor gerçekten insan
Aklına, aklına geldiği gibi yerleştireceksin abi.
değer.
Eee, bu nereye? Bu da böyle. Oldu tertemiz, tertemiz.
Tuşu karıştırdım bu. Evet arkadaşlar, ilk oyunlarda böyle şeyler olur. Hiç canınızı sıkmayın, halledeceğiz.
En yukarıya çıkan değil miydi bu ya?
Şu an tertemiz derken Tamam.
O neymiş? O ne?
Hayda. Ne oldu?
Bunlar
Karanlık.
Siz de bana bir kötü biri yollayınca ben de kötü yolladım.
bize, bunlar bizi engelleyemez.
Şimdi şunu atsam ne olur?
Benimki bir yıkılıyor. Bir dakika.
Oy!
Şuna ne olur kardeşim?
Bu ne?
Şuraya
Süper olur.
Abi ne ya?
koyarız ya. Süper olur değil
Süper
Allah aşkına ya.
mi?
oldu.
Birinden alarm geliyor. Kim o?
Benimki.
Geçmiş olsun. Görevi gitti.
Şimdi en yukarıya çıkan sandım ben. En baştan sattım ya.
Yalnız çok şey yaptık ya.
Hayır. Ne
O ne lan?
Oo, bu biraz sıkıntılı vakitte geldi.
oldu size?
Olmaz ki öyle.
İyi olmuş o zaman. Ha, benim ben öyle bir gidiyorum ki ben bir düşeceğim. Hepsi düşecek şu an.
<laughs> Tam düşeceğim.
Ben hiç canım gitmedi şu an ama çok fenayım. E, şimdi ne yapacağız? Bitti benim.
Çok iyisin Mehmet abi.
Hepsi gidecek. Hayır.
Şimdi bir canın gitti abi.
Bir şey söyleyeyim, bitirmeye zor bu arada arkadaşlar. Bitirmeye zor.
İki gitti.
Aha!
Spatula'yı atmaya da abi.
Senin canını yiyeyim be. Tam zaman.
Al gitti be.
Tam zamanında geldin.
Ah be!
Bu buraya biraz
Şeyi palayı atmıştım olmadı.
Arkadaşlar ne zaman yanıyorsunuz?
Allah Osman yanmaz ya.
zaman kazan.
<laughs> Devrildi.
Ah be!
Allah'ım ya.
Vallahi ben kendi performansıma göre çok iyi gidiyordum da bir anda komple gittim.
Bir anda her şey oldu.
Aynen.
<laughs> Misafir nickleri siyah olsun dendi. Ama o haritaya özeldi sanki ya. Şu an mesela gözükür diye düşünüyorum ya.
Oyun başlamış.
Evet, yıldırım gibi Mehmet abi yine.
Bu neydi şimdi? Bu yukarı çıkma olan mıydı?
Yukarıya ulaşan. Aynen.
Tamam.
Hmm.
Osman'dan belli zaten, baksana ya. Random basıyor yukarıya doğru ya.
Hareketlerinden. <laughs>
Yukarıya doğru random basmıyor.
Hayır.
İnanılır gibi değil, inanılır gibi değil.
Ya Osman. Yaktın beni.
Ya onu bırak, benim orada.
Aa, siz şimdi mop olmadınız mı? Bana bunu söyleyin bakayım.
Niye? Ne oldu ki?
Abi gel buraya.
Gelmiyor abi.
Ya o ne ya?
Aa, kullanamadım. Ben bir de tuşları karıştırıyorum. Hangisi yetenek ya? Hı. Eyvah.
Hakikaten hangisi yetenek? P mi?
Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Ya. Ne oluyor Osman, ne oluyor?
Elimizdeki fırsatı mahvettik ya. Tamam, sıkıntı yok. Hemen toparlıyorum.
Mahvolduk. Heh.
Durmuyordu.
Hemen toparlıyoruz. Bu niye öyle oldu?
Osman bitiriyor.
Evet bu.
Bitiriyor mu lan, nasıl bitiriyor?
<laughs>
<laughs> Mahvolduk, mahvolduk.
Deme öyle. A! Hepsi geliyor. Hepsi geliyor.
Çok iyi Osman.
Bitiriyormuş bu arada.
Yok abi gitti ya.
Oy!
Hayır gitmeyin. Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Salla salla. Hayır, hayır gitme. Hayır, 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 hayır.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Helal Mehmet abi.
Ya hayır ya, hayır ya.
<laughs> Ya bu gelme, sen gelme. Bitiriyorum da bitiriyorum.
Ya hayır ya.
Ya gittikçe gidiyorum ya, bu ne?
Olmadı. Alın yardım edin size. <chuckles>
Ya Allah'ım ya, hayır ya, hayır ya.
Olmadı.
Abi gelmedi ya.
Kaçıncıyım? Gene mi üçüncüyüm?
Stabilde bir tane gelmedi ya.
Ben çok şanslıydım bu arada. Bana iki kere malı, bir kere ev geldi Osman.
Ya bak ben gene üçüncüyüm.
Abo!
Oo, hileye açık kalmış.
Ama işte malının birini kullanamadım. Biriniz balon attınız ya, havada çarptı, diğer şeyi geçti.
İşte gerçek oyuncuların çıktığı yer.
Ya. Eee?
Bu ne abi şimdi ya?
Oy, ben bir şey söyleyeyim mi? İnanılır gibi değil. Bak gerçek oyuncular, net söylüyorum, burada belli olacak. Hazır mısınız? Bak gerçek oyuncular, hop, gerçek oyuncu bunu dışarı atar.
Aynen kardeşim.
Yok, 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 yok hiç.
Mehmet abi. Bunlar niye öyle yaptı? Hayır yıkılma.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
Nasıl yıkıldı ya? O böyle durur mu? Duruyormuş.
İnanılmaz.
Eee, ne yapacağız?
Düşer oradan gider ya.
Ben bunu sağa atsam gider. Yok, ben böyleyim ya.
Yine bakın, yine bakın yine kutu hakkımı dışarı atarak kullanmak istiyorum.
<chuckles>
<laughs>
Ama yine yerim yok.
Ya gitti neredeydi ya? Aa bir dakika Mehmet abi bir iki üç dört.
Aa, ben zincirimi kullanmayı unuttum ya.
Zincir mi?
Sarmaşık var oyunda değil mi?
Acaba ne demek istiyor?
Ben sarmaşığımı unuttum bu arada.
Yine sarmaşıksız birinci oldun.
Ama şey, zemin güzeldi zaten. Zeminde problem yok. Belki bir iki tane daha çıkarabilirdim ya. Dur bakalım.
Ah lan. Bu, ulaşma şey mi bu gene?
Aynen.
Hmm.
Hmm. Fişek gibi, yıldırım gibi yine.
Ya
Hayda.
Şöyle artık ağzına geliyor.
Evet, bugün bir sıkıntı var arkadaşlar.
<chuckles> Şekline bak ya.
Ya kim atıyor abi sürekli balon ya?
Anlamadım. <laughs> Onlar hep Osman. Bak ben isim göstermek istemiyorum ama Osman atıyor abi.
Bu ne şimdi?
Hımm.
Bak ona işine yarayan bir şey gelmedi mi de hep bize şey atıyor.
<unintelligible>
Bak aynen şu şekilde bakın. Şöyle.
Çok sevmişsiniz. Bir tane daha göndereyim şuradan.
Ya, o dur orada.
Oy, tam yerine geri düştü. Çok iyi.
Ya düş oğlum.
Hı, güzel oldu.
Garanti.
Hayır! Mahvettim.
Bravo Mehmet abi.
Ya ben de mahvettim ya.
Mahvettim. Orayı nasıl şey yapacağım?
Osman tekniği. Olmadı. Ne yapalım?
Ah.
Lan!
Atmayın balon yeter.
Tamam.
Oğlum yanlış kullandım.
Hmm, şöyle yapalım bakayım ya.
Ya yıkılma.
Ya, bir gidin şuradan.
Abi ben
Gitmiyorlar.
ben öteki Tetris'e alıştığım için bunu unutmuşum ya.
Hangi oyun ve bu? iki yüz. yüze şaşırdım da hangi oyun acaba?
Ben mahvoldum ya.
<laughs> Merak ettim.
Bunun şu an hiçbir şansım yok yani.
Maalesef öyle. Oyun fiyatları.
Ya, ben bunu nasıl düzelteceğim?
Al Mehmet abi, yardım edeyim abi.
<chuckles>
Atmayın ya yeter ya.
Ya, burada hiçbir şey durmaz ki burada.
Hadi stratejik.
Benim de durmuyor.
Hadi şöyle dur. Heh.
Abarı.
Bana pala gelmezse hiçbir şansım yok var ya. Oy.
Ya mala boşa gitti ya.
Ya bunu ne yapacağım ben şimdi?
No.
Dön ha.
No.
Çok iyi. Osman. <laughs> Osman bana da geldi, Osman geliyor. Oy çok iyi. Buna zemin. Hayır. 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 Lan düşme. Ah şunu şöyle yap kardeşim.
Dur. Sana.
Ya sonuncu oldum biliyor musun ya?
Sana.
Mehmet abi sen de geçtin mi beni bakayım? Yok.
Ben ikinciyim. Senin sağdaki benim. İkinci değil miyim?
Pardon, ben seni ikinci sanıyorum. Solundaki sanıyorum.
Soldaki benim zaten.
Oy kızıştı. Osman kızıştı.
Abo.
Evet biraz sattık.
Şimdi geri toparlanır ya.
Şöyle, ha. Yıldırım gibi.
Allah'ım daha en baştaki daha en baştaki nasıl koydum ya?
Yıldırım gibi kardeşim.
Ya.
Kim o birinden direkt alarm çıkıyor.
Benim
<chuckles> Helal tutmaç.
Ya
Kaç.
Ben bunu nereye koyacağım şu an?
şu var ya en baştaki beni bitirdi ya, ağzını kırayım ya. Sevinç.
Kardeşim.
Bravo tutmaç.
Ya ben intihar edeceğim ya. Bu acı çekemem.
Daha yeni gelmiştik ya.
Ama tutmaç.
Ne oldu?
Vazgeçersen kaybedersin kardeşim.
Kay- kaybettim zaten.
<laughs> Tamam.
Ya en baştaki ya.
Oy bak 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 şimdi bak.
Şimdi ya.
<laughs> Allah Allah.
Hayır, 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 hayır.
Ah be Mehmet abi. Suat o ne öyle ya?
Öyle bir zemin attım ki imkansız şu an yapma.
E, ben şu an nereye koyacağım bunu?
Aynen.
Tamam, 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 sakin. Hayır, hayır gitme. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Dikkat et abi.
Çok iyi. İnanılır gibi değil.
Canı alman lazım. Mehmet abi.
Hayır ya, aldım gitti ya.
Evet Mehmet abi boşa savaşıyorum. Baksana Suat'la Osman.
<laughs>
Gittim ya.
Hayır.
Osman nasıl gidiyor kardeşim, ben bakamıyorum şu an.
Bir sıkıntı.
Hile gibi oynuyor bunlar ya.
<laughs>
A!
Nasıl büyütmüşler aşağısını ya?
Ne bileyim abi.
Ay yanlış geldi. Aa, tamam son bir saniye. Uh.
Evet. <chuckles> Bitmiş ya. <chuckles>
Abi bu kim şeyi gönderen? Bak büyük bir L geldi, tamam mı? Bakın bak şimdi. Biri büyük bir L gönderen. Onu şeyle betonlaştırdım, görüyor musunuz aşağı?
Ben yolladım galiba ya. Oy.
<laughs>
Ben
Benimki nasıl ama?
Oy, o ne ya? Ben yollamışım cidden.
<clears throat>
Hmm.
Hemen geri toparlayalım.
Mehmet abi neden tek tek gidiyorsun ya diye isyan etmiş Muhsin sana.
<chuckles> Gidebildiğime şükrediyorum şu an.
<laughs>
Tek teke geçtim. Hımm, şurada.
Oo Osman buldu hemen ya.
Hmm, bu bizim işimize gelir. Bak şimdi, bak şimdi tutma izliyor musun kardeşim?
Osman nasıl gittin oraya?
Bak bekliyorsun. Bak şimdi. Osman birazcık yükselsin. Bak stratejik hamle geliyor benden. Bak bu çok farklı bir stratejiye gidiyorum. Hazır mısınız?
Ben hazırım da ya Suat. Sen hazır mısın?
Bence oyun bu
Bak rakipler çıkmasına izin vereceksin. Bir anda ölümcül şeyi verecek. Bak şimdi ölümcül mala gelecek. Hazır mısınız? Bak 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 bak.
Güzel.
Gelmedi, gördünüz mü?
O ne lan?
Bu neymiş?
Fikrim yok. Böyle bir şey geldi.
Olmadı.
Bu hiç yakıştı mı şimdi?
Abi tuşu unuttum yine. Hah.
Osman o ne?
Nasıl buldu ya?
Neredesin sen?
Abi ben takılıyorum ya.
Osman çıktı gitti Mehmet abi.
Hayır düşme. Lütfen düşme.
Ya ben buradan bitiremem ya.
<laughs> Bu kadar kötü kullanılır.
Haberiniz olsun.
Bu kadar kötü kullanılır bir yetenek.
A! Düş de baştan yapayım ya. Bu ne abi böyle? Olmadı ki bu ya. A!
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Atmayın şunu ya.
Halledeceğim, halledeceğim. Şuraya bir temizlensin. Şimdi şu temiz kafayla kardeşim hemen hallediyorum burayı.
Abi en sağa gidemiyorum ki ben ayarlayamıyorum şeyi.
A! Yapamadım.
Değil mi Osman? Çok şeye kaldık.
Şey gitti.
Bir, iki, dur.
Çok kenarda yani.
Yıkılma, yıkılma. Helal.
Osman kim yendi?
Ya Allah'ım, jokerimi kullanamadım.
Tek, tek attım.
Kim yendi?
<laughs> Ben ye- inanamıyor ya.
Kim yendi?
Ben yendim.
Hayır hayır sen yendin de ben ikincilikte çok baş başa geldim.
Şu duruşa bakar mısın?
<laughs> Ben yendim. Nasıl?
<laughs>
Nasıl ben üçüncüyüm hakem? Ama tutması sana helal olsun bu arada.
Ya üçü görüyor ben yendim diyor.
Fark yedik.
Abi pala şey pala diyorum.
<laughs>
Spatulayı çok kenara kul- kullandım. Gitti yani gitti.
Hmm.
Hmm.
Sağ tarafa doğru daha fazla gidemiyorum.
Nereye koyacağız? Yani en mantıklısı. Oraya aslında bir çubuk olsa. Ya. Devrilir mi böyle koysam?
Ya biraz zorluyorum şansımı ama. Tamam güzel güzel stratejik. Bak şimdi geliyor, hazır mısınız? İnanılır gibi değil ya.
Ya nasıl? <laughs> Nasıl devrilir üstünde şey yokmuş ya.
Hadi bir tanesini boş harcayalım. Bunu buraya atalım.
Ay.
Şöyle. Bu böyle. Bana güvenin. Bu şöyle kardeşim.
Böyle durması lazım yalnız ha.
Bu şöyle.
Evet.
Ah!
Hmm.
Olsun bu böyle. O uzunu sağ kullanabilirdim ya. Hmm, böyle.
Hayır. Gitme.
Böyle.
Gitme. Daha daha.
<laughs>
Nazım'a geleyim.
Şu şöyle.
Yok pis gitti.
Orayı hala yapabiliriz bir şeyler. O yüzden şu şöyle. Eyvah. Şöyle. Bak bak geldi. Beklediğim geldi.
O sen ne yapmışsın öyle?
Kim?
O ne?
Ya kaçak kaç çıkmış ya. <laughs> Abi
Şu şöyle.
Kardeşim
Osman da öyle. Mehmet abi baksana.
sen kullanmıyordun ben dedim ben kullanayım bari biraz.
Başka haritaya geçmiş ya.
Şöyle.
E şimdi Osman sen orayı görmeden nasıl koyuyor?
Osman.
Ben görüyorum.
Senin ekranda gözüküyor mu?
Şöyle.
Evet. <chuckles>
Ha diyorum ben de nasıl koyuyor ya?
Şöyle. Şu şurada.
Ha yok o şeyi görüyorum yani sınırı sen görüyorsun şu an.
Şöyle.
Ondan daha sağ tarafta yok yani.
Hmm. Suat'a baksana ya.
Ee...
Abi nasıl tutuyor?
Bana güvenin. Bana güvenin. Stratejik. Gördünüz mü?
Nasıl devri?
<laughs>
He?
Ders attı. Helal Mehmet abi.
Çok iyi abi. En sağa yatay koysaydın abi onu.
Yakışmadı arkadaşlar. O kadar iyi yani, oraya iyi getirip. Mehmet abi inşallah düşersin abi.
Biraz daha koysam kırılır mı?
İnşallah yıkılır abi inşallah.
Hayır! Suat ya. Suat ya.
İnşallah ikinci oluruz abi beraber. Bari sen de puan kaybetmezsin abi.
otuz mu? otuz neymiş ya?
Güzel ama Mehmet abi orta yolu bulduk.
Olabilir ya.
<laughs>
Allah.
Ya abi finale Osman'ın oyunuyla girdik, bu ne ya?
Buraya klip alacağım ya.
Alo!
<laughs> Ben sürpriz bir performans sergilemem lazım. Tamam, garanti arkadaşlar. Siz bana güvenin. Bakın garanti. Hop garanti. O ne öyle ya?
Alın ya.
Bu ne?
Aa, Osman ya.
Oylo eyvallah kardeşim.
Canım sıkıldı, gelene bak ya. Bu ne şimdi?
<laughs> Bir daha dön. Bir daha dön.
Ama
Ha, güzel, bunu göt
Terbiyesizleştim.
böyle durma ya.
al götür onu.
Çok iyi bu abi. Hadi şöyle güzel bir şeyler ver oyun bize. Uy senin canını yesin.
Olmadı ya. Yıkıldı gitti hepsi. <laughs> Neyse.
Buna bir destek lazım ama bak garanti. Bu el full garantiyiz ya.
Gönderdim.
Uuu.
Helal Osman, çok güzel oldu.
Lan gene böyle kaldı ya. Şuna bak ya.
Bana yaradı.
Aşağı destek arkadaşlar. Aşağı destek. Bu yıkılacak bak garanti. Bana güvenin. Gördün mü? İnanılmaz bir temel attık bu arada. Şu an var ya, yıkılmaz. İmkanı yok, yıkılmaz bu.
Hayır. Git, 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 git. Heh. Okay.
İnanılır gibi değil yani.
Dur devrilme. Devrilme.
Yaptık bu işi.
Ya Osman ya. Kim attı onu?
Hayır. Ben de geldim.
Woohoo!
<giggles>
Sakin arkadaşlar. Soğukkanlılık her şey. Gördünüz mü?
Ah be.
Yeter ki soğukkanlı olun.
Tam gelmiştim.
Ve Ben yıkılmadım. Suat benim ayakta.
Çok canım sıkkın abi. Şu an öfkeliyim. İsyan ediyorum.
Ah be. Ah be Suat.
İsyan.
<laughs>